Maden İş Sendikası Hisarcık Şube Başkanlığı Kütahya'nın Hisarcık ve Emet ilçelerinde çalışan bor işçilerine termik santrallerinin ve kömür sahalarının özelleştirilmesi konusunda basın açıklaması yaptı. Maden İşçileri Sendikası Hisarcık Şube Sekreteri Abdullah Yeşilyurt, işçilere hitaben yaptığı basın açıklamasında Yatağan, Yeniköy, Kemerköy termik santrallerinde çalışan Tes İş Sendikası üyesi enerji işçileri ile bu santralleri besleyen kömür sahalarında çalışan sendikamız üyesi maden işçileri örnek bir sınıf dayanışması ile özelleştirmeye karşı aylardır omuz omuza kararlı bir mücadele sürdürmektedirler. Sendikamız üyesi maden işçileri ve Tes İş Sendikası üyesi enerji işçileri özelleştirmelerin bölgelerine yolsuzluk, işsizlik ve göçten başka bir şey getirmeyeceğinin, bu işletmelere sahip çıkmanın, millete, vatana da sahip çıkmanın bilincindedir. İşçiler aynı paralelde düşünen bölge halkı, bölgedeki demokratik oluşumlar ve kitle örgütleri ile tam bir dayanışma içinde hareket etmektedir. Bu özelleştirme kararlarının geri alınması, Ocak iki bin on dörtte yapılması kararlaştırılan ihalelerin iptal edilmesi için hem direnmekte hem de bütün demokratik iletişim kanallarını kullanarak ülkemizi yönetenlere seslerini duyurmaya çalışmaktadır dedi. Abdullah Yeşilyurt, maden ve enerji işçileri özelleştirmeye karşı uzun soluklu direnişleri çerçevesinde dönüşümlü açlık grevine başladıklarına dikkat çekerek, açlık grevleri yirmi dokuz Aralık iki bin on üç tarihindeki mitinge kadar devam edecektir. Mitingin ardından iki sendika tarafından belirlenen mücadele programı çerçevesinde demokratik, meşru eylemler kararlılıkla sürdürülecektir. Bizler Maden İş Sendikası Hisarcık Şube Başkanlığı ve Emet Bor İşletmesi ile Hisarcık Konsantratör Tesisleri çalışanları olarak Yatağan, Yeniköy, Kemerköy Termik Santral ve kömür sahalarının özelleştirilmesine karşı sendikaların öncülüğünde direnen maden ve enerji işçilerinin haklı mücadelesini sonuna kadar desteklediğimizi, onlarla omuz omuza olduğumuzu ilan ediyoruz. Bizler ülkemize, milletimize büyük zarar veren, işsizlik ve yoksulluk üreten, milletin mallarının yok pahasına yerli yabancı firmalara satışı anlamına gelen bütün özelleştirmelerin ve enerji maden özelleştirmelerinin durdurulmasını, bu çerçevede Yatağan, Yeniköy, Kemerköy Termik Santrali ile kömür sahalarının özelleştirme ihalelerinin iptal edilmesini yüksek ve kararlı bir sesle talep ediyoruz ifadelerini kullandı.